So my friends, hello, merhaba, nasılsınız? Englishflix'e hoş geldiniz. beş saniyenizi ayırarak videomuzu beğenip kanalımıza abone olun ve bildirimleri açarak harika videolardan haberdar olun. Hazırsanız başlayalım. dört yeni, yepyeni, çok kullanılan, İngilizce'de çok yaygın phrasal verbs'lerle beraberiz. Idle away, insist on, invite over, jump into. Hazır mıyız? Let's go. First one, idle away. Zamanı öldürmek. Zamanını boşa geçirmek manasına gelir idle away. To spend time relaxing and doing nothing. Idle away. Let's see the example. Don't idle the whole day away. Bütün gününü boşa öldürme, geçirme. Bütün günü boşa geçirme. Keep it up. Great. You're doing fine. Next one. Insist on. Israr etmek. Insist. Israr. Bakın arkadaşlar, yakın manaları Türkçe'de insist, in, ısrar etmek. Bir şeye direnmek. Söylediğin şeyden vazgeçmemek. To keep saying up very firmly that something is true, even when other people will not believe you. Söylediğin şeyde ısrar etme. He insisted on asking questions. Soru sormakta ısrar etti. You're doing great. Next one, next phrasal verb. Bir sonraki phrasal verb arkadaşlar, bakalım. Invite over. Birisini davet etmek. Yemeğe davet edebilirsiniz, evinize davet. I invited him over for tonight. To invite someone to your house. For example, for a meal. Let's invite them over for dinner. Let's invite them over for dinner. Onları akşam yemeğine davet edelim. Okay, you're awesome. You awesome. Learning, right? Arkadaşlar, öğreniyoruz değil mi? Tekrar edelim. Videoyu tekrar tekrar dinleyelim ve bu phrasal verbs'leri öğrenelim. Pratik yaparak öğrenirsiniz. Kelimelerin konuşulanları, filmleri tam anlamak istiyorsanız mutlaka phrasal verbs'leri bilmeniz gerekiyor. Ayrıca Y D S, diğer testlerde başarılı olmak istiyorsanız yaygın manalarını bilmeniz gerekiyor. Jump in. Bir şeye dalmak, bir suya dalabilirsiniz, havuza dalabilirsiniz, denize dalabilirsiniz ya da bir pro bir konuşmaya dalabilirsiniz aceleyle. Become involved in a situation very quickly. Ya bir, he jumped into the conversation. Like konuşmaya bir anda daldı. He didn't know anything about it, but he jumped into the conversation and bought in, like interrupted everyone. Butt in, you remember from the previous videos, my friends. Önceki videolardan, önceki derslerden arkadaşlar ne demekti? Birilerinin konuşmasının arasına dalarak konuşmayı kesmek manasındadır. Bu da jump into yakın fakat bu suya dalmak manasında da kullanılıyor. I just jump into the pool and had a refreshing swim. Hemen havuza atladım ve yüzerek serinledim. Türkçesini böyle ifade edebiliriz. Had a refreshing swim. Super duper.
Arkadaşlar, bu kullanımları bazen size veriyorum ki bunları da öğrenesiniz. Kulağınız e, e, kulağınız alışsın. Super duper. Her şey yolunda. Super duper. Harika. Next one, let's see. Turkish definitions. Türkçe manalarına bakalım arkadaşlar. Idle away, zaman öldürmek, insist on, ısrar etmek, invite over, evine, yaşadığı yere, bir yere davet etmek, jump into, atlamak, dalmak, bir probleme dalmak, bir şeye dalmak, bir suya, havuza dalmak. Değerli arkadaşlar, Englishflix'e abone olup gelecek harika videolardan haberdar olmak istiyorsanız, haberdar olmak için mutlaka bildirimleri açın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Englishflix'te kalın, hoşça kalın.